Hepinize selam arkadaşlar. Biz bugün Asel Mira ile birlikte bu sürpriz yumurtaları saklayacağız. Bahar ve Banu Alya da bulmaya çalışacak. Ve hepsini bulurlarsa Asel Mira bunlardan iki tanesini açacaklar. Bunları saklayalım mı beraber? Olur mu? Sen de saklayacak mısın? Asel Mira da çok heyecanlı arkadaşlar. Açmak istiyor bunları. Tamam, onunla sen oyna, tamam mı? Ben de şimdi bunları saklayacağım. Tamam mı? Hadi onunla oyna sen. Gel. Hadi bunları saklayalım hepsini. Ablalarım bulmaya çalışacak çünkü. Hadi alalım bunlardan. Sen de al. Al bakalım. Kırmızıyı da sen al arkadaşlar. Bazılarını kolay yerlere saklayacağım. Bazılarını zor yerlere saklayacağım. Bahar ve Banu Ali biraz bulup sevinsinler. Sonra bulamayınca da üzülsünler. Toplam kaç tane varmış? dört, sekiz, on iki tane var Asel Mira. on iki tanesini de bulmaları lazım. Ya ne yapıyorsun? Niye yere atıyorsun? Şaşkın seni. Arkadaşlar şunu acaba şunun arkasına saklasam. Evet. Orada bulmaları birazcık zor olabilir. Hmm, bunu nereye saklayayım? Bunu da bunun içine. Ama bunun içine görürler mi? Neyse, belki görmezler. Kırmızı ya. Sen biraz dağıttın mı anneciğim hepsini? Ver hadi anneye, ver onları. Ver. Aferin sana. Arkadaşlar bir tanesini öyle bir yere saklamam lazım ki çok zor bulmaları lazım. Bir tanesini şuraya saklayacağım. Bakalım bulabilecekler mi? Şöyle gizleyeceğim şunu da şuraya. Evet. Arkadaşlar gizlendi. Bunu bulmaları zor olacak gibi şöyle saklayalım. Evet. Ne yaptın sen? Onlarla oyun mu oynuyorsun? Şaşkın, sakın ablana yerlerini söyleme. Arkadaşlar diğerini de şuraya saklayalım ki göremesinler. Şöyle işte çok güzel oldu onlar. Hadi ver bakalım, onları da saklayalım. İki tanesini çok zor yerlere sakladık. Şimdi bunları da kolay yerlere saklayalım. Asel Mira, birini şuraya saklayalım. Şunlardan birini de şuraya saklayalım. Arkadaşlar acaba bunu nereye saklasam? Dur tamam, bunları da saklayacağız, bekle. Arkadaşlar şunu da şu şeyin arkasına saklıyorum. Hmm, acaba bunu nereye saklasam? Bunu da kolay bir yere saklayayım. Bunu da şuraya saklayayım. Ver bakalım, onları da ver. Bir tanesini daha ver. Sen onunla oyna, tamam mı? Bir tanesiyle sen oyna. Bitti. Sen bile bitti artık. Al hadi bunun bir tanesiyle sen oyna. Al bakalım. O senin olsun, tamam mı? Şunu da şuraya saklayalım arkadaşlar. Bahar, Banu Alya. Kızlar.
Ne oldu anne?
Gelin, size bir sürprizim var. Kızlar. Siz hani bu e, toy box'lardan açmak istiyordunuz ya. Ben o toy box'ların hepsini sakladım. Sadece bir tanesi Asel Mira'da o oynasın diye verdim. Toplam kaç tane var? Bakın çok mutlu Asel Mira. dört, sekiz, on iki tane var. Bir tanesi Asel Mira'da olduğuna göre on bir tane var. on bir tanenin on birini de bulursanız birer tane açmanıza izin vereceğim.
Tamam. Hadi bir, iki, üç.
Sadece üç dakikanız var.
Aa, burada. Bir tanesini buldum.
Aa, aa Bahar'a bakın arkadaşlar. Jet hızıyla buluyor. Banu Alya da buldu. Hadi bakalım, hadi bulun hepsini.
Burada yok.
Hadi her yeri arayın. üç dakikanız var sadece, ona göre. Eğer üç dakika içerisinde bulamazsanız.
Aa, Banu Alya zor dediğim yerden buldu arkadaşlar, inanmıyorum.
Oo, buldum burada da.
<gasps> Bahar da buldu. Ay Allah'ım yarabbim, ne kadar hızlı buluyorsunuz ya. Ben bu kadar hızlı bulacağınızı tahmin etmemiştim.
Orada da yok.
Aa, bakar mısınız şunlara?
Bir de tablet var. <laughs>
Kaç tane buldunuz? Masanın üstüne koyun bakalım bulduklarınızı.
Dört.
Banu Alya sen de koy buraya. Koyun.
Şunlar benim. Dört. Dört, beş, altı, yedi.
Anneciğim senin benim yok. İstediğinizi seçeceksiniz.
Yedi tane.
Yedi tane, geriye dört tane kaldı. Daha dört tane var. Hayır, o Aselmira'daydı. O Aselmira onunla oynayacak. Al anneciğim al. Al sen bununla oyunu. Al anneciğim. Aferin sana. Bahar arıyor şu anda arkadaşlar. Işık hızıyla arıyorlar.
Ha, sıcak soğuk yapsana.
Hayır, artık sıcak soğuk da yaparsam olmaz yani. Hadi arayın arayın bulun.
Ah, kafama bir şey düştü ya.
Aa, ne düştü acaba? Bir şey yok orada. Oraları arama boşuna Bahar. Olabilir de olmayabilir de yani. Aa. Ay, çok yanlış yerde arıyorsunuz. Az önce daha iyiydin Bahar sen. Yanlış yerlere bakıyorsun. Aslında gözünüzün önünde göremiyorsunuz. Ben görüyorum şu an buradan.
Oh.
Aa, <laughs> kavga etmeyin. Zaten seçeceksiniz içinden. Bulabilirseniz hepsini.
Kaç tane kaldı? İki, dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Oo, buldum.
Banu Alya bir tane daha buldu. dokuz oldu. Bir tane Aselmira'da vardı. on oldu. Aselmira'nın elindeki nerede ya?
Ben aldım.
Seni gidi yaramaz. Bir tanesini verin anneciğim, o oynasın.
Anne nerede?
Al bakalım. Bilmiyorum, siz bulacaksınız.
Anne sıcak soğuk yap lütfen.
Yapamam. Hayır, olmaz.
Hadi.
Aa, Bahar onu da buldu arkadaşlar ya. Aa, hepsini arıyorlar şu anda. Kaç oldu? Kaç oldu?
İki, dört, altı, sekiz, on tane.
on tane daha, iki tane var.
On tane.
iki tane. Aselmira'nın elinde yok çünkü. İki tane daha var demek ki. İki tane daha.
Anne onu ben aldım dedim ya.
İşte iki, dört, beş.
Buldum.
Aa, kaç tane oldu şu anda burası?
İki, dört, altı, sekiz, on, on bir.
E, bir tanesi nerede? Aselmira'nın elindeki yok.
Hayır hayır. Ben onu aldım.
O zaman bir tane daha eksik. Bir tane daha bulmanız lazım. Bir tane verin Aselmira'ya, o oynasın.
Hayır ben onu elindekini aldım buraya koydum.
Tamam, Aselmira oynasın bir tanesiyle.
Öbürsünü de aldım.
E nerede? Son bir tane olan nerede?
Bilmiyoruz. Aa, buldum.
Aa, Bahar onu da buldu ya.
Aa!
Sizi gidi şaşkınlar. Vallahi hepsini buldunuz yani açacağız diye.
Ee, hangisini? Pembiş olandan seçeceğim. Pembiş.
Tamam, istediğiniz renkten seçebilirsiniz.
Anne hepsini açalım mı?
Hayır, bir tane açma hakkınız var. Sadece birer tane, birer tane.
İki tane.
Birer tane açabilirsiniz.
İki.
Hadi bakalım.
İki.
Hayır, bir diyorum.
Ya lütfen bugün bizim günümüz.
En başında öyle anlaştık ama anneciğim, değil mi?
Ya anne lütfen ya. Lütfen.
Birer tane diyorum anneciğim, hadi.
Tamam o zaman bu öpücüklüyü seçtim. Ben bunu.
Tamam. Banu da maviyi seçti. O zaman geçin bakalım karşıya, oturun güzelce. Sürpriz yumurtalarımızı açalım. Hangilerini seçtiniz kızlar?
Ben bunu.
Tamam. Hadi o zaman bunlarla da Aselmira oynasın. Aselmira gel annem, otur hop. Hepsini sana vereceğim. Hepsini al bakalım. Bunların hepsini Aselmira'ya al anneciğim. Al.
Anne.
Boynu Allah bak gözüne geliyordu, al.
Oh, ben açıyorum.
Hadi.
Ay ben açamadım.
Hadi bakalım içinden neler çıkacak acaba?
Sen açar mısın?
Ne sesi geliyor?
Çok güzel.
Aç bakalım. İlk önce Bahar'ın arkadaşlar. Ne çıktı?
<laughs> Çok güzel ya.
Neymiş bu? Aa, bonibon çıktı. Bu da oyuncağı mı?
Anne, anne. Dom.
Aa, ağzı açıldı. Kırdın mı ağzını şaşkın?
Hayo, her şuradan takılıyor. Bak. Ben de takacağım.
Tak bakalım.
Takılmıyor.
Ben de kırdım. Aa, kızım onlar takıp çıkarılıyor muymuş?
Yo. Anne içinde bir şey var.
Gitti mi? Kırdın mı?
Anne bak içine bak.
Dur bakalım şöyle bakalım. Aa, ne var acaba içinde?
İçinde ne var?
Bahar sana böyle bonibonlar çıktı, bir de değişik baksana. Şöyle anahtarlık mı bu Bahar? Şunu bir açsana, kız çıktı.
Ne? Aa!
Banu Ali'ye ne çıktı? Aa, Banu Alya timsah mı bu ne ya?
Ne? Açayım mı?
Aa, değişik bir şey çıktı Banu Ali'ye.
Açıyorum. Ya.
Ay Selmira da geldi. Yaramaz Aselmira, ne istiyorsun? Al.
O benim.
Ay bu neyse ağzına falan atar anneciğim bunu.
Anne çikolatası niye çıkmadı?
Anahtar çıktı.
Bilmiyorum ki bu çikolatasızmış. Sadece baksana içinde bonibon varmış.
Aa bak bunlar çıktı. Anne bu nasıl açılacak?
Ucundan aç anneciğim.
Şöyle mi?
Evet.
Cipsi.
Anne bak.
Cipsi açıyorum.
Ay çok güzel Bahar. Bunu istersen çantana anneciğim takabilirsin, biliyor musun?
Evet.
Çantana tak bence bu kızı.
Anne bak.
Sarışın bir kız anneciğim. Aynı sen gibi.
Evet.
Sapsarı saçları var. Bu tam sana uygun olmuş. Al bakalım bu senin olsun. Yolda yürüyen bir kız. Bak ayakta duruyor mu burada?
Yok.
Duruyor sanki.
Hadi ben bunu yiyorum.
Tamam Banu ya oyuncağını niye açmadın ya?
Açılmıyor.
Senin oyuncağını merak ediyorum.
Dur ben açayım.
Bahar açsın hadi.
Anne bonibonluğumu yiyeyim mi?
Ay Selmira'ya bakar mısınız arkadaşlar? Buraları dağıttı, şimdi de yanımıza geldi.
Anne bonibonluğumu yiyeyim mi?
Hadi yiyin bakalım. Şu oyuncağını bir aç. Ben onu bir göreyim. Onu merak ettim.
Heh, dur dur şuradan açılıyor.
Açılmıyor mu? Timsah gibi bir şey sanırım o.
Anne bence o ne biliyor musun?
Ay Selmira niye atıyorsun her şeyi yere? Ne anneciğim?
Anne bence o bakayım dur. Oo, dur sürpriz alsın, sürpriz sürpriz.
Neymiş o ya? Hadi merak ediyoruz burada.
Oo, çok güzel.
Hey, bunu mu aldın sen?
Dur anne ben şunu.
Ver bakalım. Ver anneciğim bana. Ver. Banu Alya bu ne biliyor musun?
Aa bana ver.
Keçeli kalem, bak ucunu bir aç.
Güzel. Ya.
Getir bak, bunu kalemine takabiliyorsun büyük ihtimalle. Kalemin üstüne takabiliyorsun. Keçeli kalem olarak kullanabiliyorsun. Çok güzelmiş. Aa Aselmira ne yaptın sen? Şu gözünden akan yaşa bak ya.
Oo bana. Anne şimdi şimdi anne şimdi ben ben potus potus yapayım, bunu bırakayım mı?
Sürekli ağlıyorsun. Nereye? Hadi hokus pokus yap.
Böyle havada dursun mu?
Hadi dursun bakalım nasıl duracak acaba? E tabii eline taktın havada durdu diyorsun.
Aa anne ben de istiyordum ya.
Anneciğim bir dahaki sefer yine bir oyun oynarız. Belki bu sürpriz yumurtalardan veririm size. Arkadaşlarımıza hadi bir bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
yorum yapmayı.
Sizi çok seviyoruz.